Lira her şey. Her şey 1000 lira. Zenginlere 290 bin lira. Aman da aman.
Ay ne kadar büyük bir market. Tam da ihtiyacım olan her şey burada var. Merhaba.
Merhaba.
Hangisinden alsam? Hepsi çok güzel gözüküyor. Bu ne kadar?
10.000 lira.
10.000 lira mı?
Hı hı.
Haribo değil mi o ya bildiğimiz?
Yani unutmuşum fiyatı neydi? 1000 lira.
1000 lira mı? Allah Allah. 1000 liraya Haribo mu olur? Ne kadar pahalıymış ya. O zaman ben şu küçük paketlerden alayım. Dur bakayım hangisini alsam.
Onlar da
Kirazlı. Ne kadar kirazlı?
Bunlar da 1000 lira.
1000 lira mı bir Haribo? 1000 lira verdikten sonra bunların hepsini almam gerekiyor. Niye bu kadar pahalı ya? Haribolar mı bu kadar pahalı acaba? Bunun fiyatı ne? Topi top istiyorum ben.
1000 lira.
Topi top ya bu. 5 lira her yerde.
Git başka yerden.
Başka yerden mi alayım yani? Şuraya kadar gelmişim. Ayıp bir şey ya şu söylediğinize bak. Makarnaya ihtiyacım vardı. Ben makarnamı alayım gideyim o zaman. Ne kadar bu makarna?
1000 lira.
Yahu bir makarna noodle nasıl 1000 lira ya? Bir de gülüyorsun oradan. Sen bunları satmak mı istemiyorsun bana? Bunların hepsine 1000 lira veririm ben. Hepsine 1000 lira kabul ediyor musun? Alayım şu sepeti doldurayım hepsine. Hepsine 1000 lira veririm. Hepsini alırım 1000 liraya da, olur mu?
Her şey 200 bin lira.
200 bin lira mı hepsi?
Evet.
Ya bunların hepsi 200 bin lira etmez, oldu olacak dükkan alayım ben 200 bin liraya. Niye bu kadar pahalı? Ben bu kadar para veremem.
Her şeyi alırsan dükkanı 200 bin, 50, 90, 10, 10 bin, 200 bin.
Ay yok ya, almıyorum. Hiçbir şey almıyorum. Almıyorum. Al sepetini de al. Öyle mi? Ben şimdi bir zabıta çağırayım mı? Polis çağırayım mı? Bu fiyatlara bir baksana mı? Niye bu kadar pahalıymış ha?
Ben öyle yapıyorum.
Ama niye bu kadar pahalı? Hiçbir şey alamıyorum ya. Böyle iş olur mu? Alıyorum cüzdanımı gidiyorum ya. Olmaz böyle iş ya.
Yürü anca gider.
Aa ne diyor bir de bana? Şuna bak ya. Aa.
Seni gidi kurnaz marketçi seni. Demek bana tüm fiyatları yüksek söylersin ha. Ben zabıtayım deyim, polis deyim, seni bir kandırayım da gör. Hadi bakalım yine yüksek söylesen bana o fiyatları. <clears throat> Sesimi değiştireyim biraz.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Ben polisim de böyle bir teftişe geldim. Ne var ne yok bir bakalım dedim. Nasıl fiyatlar?
Her şey 1 lira.
Her şey 1 lira, o kadar ucuz mu yani? Ama biz bir şikayet aldık. Biraz önce birisi dedi ki her şey 1000 lira dedi.
Yanlış anlamış.
Öyle mi? Hepsi 1 lira mı?
Hı hı.
Dur ben hepsini bir alayım o zaman.
Ama
Yardım et bana.
polis bey peki bunu vermesem?
Neden?
Çünkü bu benim en sevdiğim.
Hayır, ben onu da alacağım 1 liraya. Madem 1 lira alacağım. Ver bakalım. İyi tamam, şunları alayım da gideyim. O zaman bunların hepsi çok az para tuttu değil mi? Hepsi 1 liraysa.
Evet.
Ben bunların hepsine 20 lira vereyim mi?
Hepsine bir tane verirsem hem parayla gidebilirsin.
Tamam al bakalım, al paranı. Oo, bir sürü de alışveriş yaptım. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Gitti herhalde Aren. Hey, orada Aren. Gel Aren kaç. Aren kaç.
Tavşan hafta. Aldanırım.
Ay şunlara bak.
Boya kalemleri de gelmiş çocuklar. Gördünüz mü
Şunlara bak.
Ne boyuyor?
boya kalemlerini?
Aa.
Aren şunu çok sevmişti değil mi Aren? Bakayım Almina.
Evet.
Evet. Rengarenk bebekler gelmiş.
Aynısı.
Anneciğim hangisi aynısı Aren? Şunu mu diyorsun? Dün buna bakmıştın değil mi sen? Evet, ondan senin evde var.
Ay pomponlar.
Kırtasiye malzemeleri gelmiş bugün.
Evet.
Ay bu da çok tatlı değil mi? Almina baksana şuna.
Ay çok güzel.
Çok güzel. Hangi rengi daha güzel?
Da da da.
Kaç tane var ki?
İşte iki tane var. Üç mü? Üç çeşit mi var?
Barbie.
Bir de bu var.
Burada var mı? Bu aynı.
Barbie.
En güzel hangisi?
Bence bu.
Barbie. Biraz dondurmalara bakalım.
Dondurma şimdi erir ama dondurma alırsak. Aren onu bırakalım anneciğim. Sen de dondurma istiyor musun Aren? Dondurma istiyor musun?
Evet.
Ama dönüşte alalım tamam mı? Şuradan eksiklerimizi alalım. İlk önce bakalım ne alacağız, bir karar verelim isterseniz çocuklar. Anne en çok hangisini seviyorsun? Aren sen en çok hangisini seviyorsun?
En çok.
En çok hangisini seviyorsunuz? Hangisi?
Ben makyaj seviyorum.
Aren sen?
Ben de şu.
Aren Nugget. Aren tabii ki Nugget seviyor. Hadi alacaklarımızı bir alalım. Burada da var. Büyük dondurmalar var burada da. Ama açmadan anneciğim, açmadan erir. Gel biz bir alacaklarımızı alalım şuradan.
Bak.
Evet, Cornetto da. Hadi gelin çocuklar.
Ay, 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 ay,
Burada da oyuncak.
Oyuncak değil bunlar.
ay.
Kase falan var orada.
Herhalde bunlar bir değişim.
Evet, top havuzu. Aren çok seviyor top havuzuyla oynamayı. Aren renkli renkli terlikler mi gelmiş?
Bebek sanki.
Hadi gelin bakalım, bir de şu tarafa gidelim. Aren abur cubur alacak mıyız?
Evet.
Neredesin? Ne o?
Neden?
O ne bakayım, gel. Gel.
Buradan aldım.
Gel anneye göster. Tamam. Çocuklar neredesiniz? Aren ne yapıyorsun orada? Kay bakalım. Eray ne yapıyorsun aşkım? Kay hadi. Hadi kayın bakalım.
Ay çok
Evet çok sıcak. Yandın değil mi? Zeynep çok sıcak, dikkat et. Bacakların yanar.
Elle yere dikkat et.
Aren. Aren. <laughs> Gelin. Ama çok güneş ya. Acayip güneş. Çok sıcak. Aren çok sıcak değil mi? Kay bakayım. Hop, neredesin? Buradasın. Aren ne yapıyorsun?
Aren
Aren. <laughs> Dur. Çok ıslanırsın Aren. Aren çok ıslanırsın.
Aren kaç kaç.
Kaç Aren. Aren kaç. <laughs> Aren.
Aren çekil. Aren çok ıslanıyorsun, gel buraya. Aren çabuk gel. Aren serinleyeceksin ama ay, ıslandın Aren. Aren çok ıslandın. Ya gel buraya. Ya çocuğum gel buraya gel. Aren! <laughs> Mahvoldu üstün başın. Gel buraya. <laughs> Zeynep, Aren yıkandı. <laughs> Gel, gel Aren.
Ben böyle.
Aren mahvoldu üstün Aren. Gel buraya.
Ya sen ıslanma.
Eray sen de ıslanacaksın şimdi.
Sen ıslanma. Sadece bak şöyle yap. Bak elini sonra yüzüne.
Yavaş olun.
Sonra da yüzüne. Ye ıslandım.
Evet çok ıslandın. Aren gel, sen çok ıslanıyorsun Aren bak. Sen hiç dikkat etmiyorsun.
Ama ben ıslandım. Tamam bak.
Gel anneciğim gel. Bakın çocuklar, Aren mahvettin üstünü başını ya. Mahvettin. Telefonum çalıyor.
Suratına sür, çok güzel oluyor.
Aren yapma. Telefonum çalıyor. Ben telefona bakacağım. Bak çocuklar ıslanmayın. Ben telefona bakacağım. Zeynep çocuklara bak, tamam mı? Tamam mı halacığım?
Tamam.
Alo.
Ben markete gidiyorum. Hiçbir yaramazlık yapmayın. O akıllı durun. <laughs> Tamam. <laughs> O. Ay. Bırak beni. Bırak beni.
Tamam canım. Tamam görüşürüz hadi hoşça kal. Ben çocuklara bakayım, tamam mı? Hadi görüşürüz. Çocuklar? Çocuklar neredesiniz? Aren, Eray. Zeynep. Çocuklar. Çocuklar neredesiniz?
Çocuklar nerede?
Zeynep sen neredeydin?
Markete gitmiş.
Markete mi gittin? Aren nereyi bırakıp markete mi gittin Zeynep?
Ya durun dedim.
Ya ne demek durun dedin Zeynep? Nerede bunlar ya? Dur ses geliyor, ses geliyor. Zeynep gel gel gel. Ses geliyor. Oradalar, oradalar, oradalar. Gel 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 Zeynep gel. Koş koş Zeynep. Çocuklar. Çocuklar ne oldu size? Ne oldu? Bu ne? Kim bantladı size?
Cadı teyze.
Bu ne? Ay bantlamış bir de.
Cadı teyze atladı.
Çocuklar. Cadı teyze mi yaptı? Kaçırdı mı sizi?
Evet.
Zeynep niye bıraktın da gittin ya çocukları?
Ya bir su alacaktım.
Zeynep sana inanmıyorum ya. Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Eray bir şey yapmadı değil mi size? Aşkım bir şey yapmadı değil mi size? Aren şu üstündeki ıslaklık ne ya? Mahvetmişsin üstünü başını Aren.